Başta merhaba. Benim adım Fatih arkadaşlar. Ben hep res, ben resim çizerim. İsterseniz Brawl Stars olsun, isterseniz Roblox. Ya Roblox e, yasaklı zaten, onu biliyorsunuzdur. E, ben ama isterseniz e, insan da çizerim. Yani ben insan biraz zor çiziyorum. Evet yani bana e, yorumlara önerebilirsiniz karakter. Bugün Rico çiziyoruz arkadaşlar. Ben e, Rico çok kolay olduğu için Hükümdar Rico'yu seçtim. Bu da şimdi zor biraz ama bir deneyeceğiz arkadaşlar. Olmazsa normal Rico'yu çizeceğiz. Ee, e, siz yoktunuz ama bugün ben Ko- Corde Cordelius da çizmiştim önceden. Ee, video yapmayı unutmuşum. Koymayı unutmuşum. Bugün Hükümdar Rico çizeceğiz. Hükümdar Rico ama Rico değil, normal Rico değil. Onu da başka bir gün çizeriz arkadaşlar. Gelin başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce şunun bir tacını çizelim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Abone olmazsanız lütfen abone olun. Ee, biraz saçma kelime söyledim ama arkadaşlar yine de siz abone olun. Hemen şöyle yapalım. Bu neymiş? Şöyle şöyle şöyle. Şurada bir şey varmış. Şöyle ayrı arkadaşlar ben karakterleri ayrıntılar da yapıyorum. Ama siz en azından bir abone olun, o kadar uğraşıyorum. Zamanımı harcıyorum arkadaşlar sizin için. Arkadaşlar önceki videolarımı izlemenize çok gerek yok bence. Yeni videolarımı izleyin. Çünkü resim çiziyorum ya, ben resim isteyenler veya karakterleri falan bilenler izler bu videoyu. Ya hayır ya arkadaşlar, yoruma yazabilirsiniz. Sadece ben Brawl Stars çizmiyorum. Yani şey diyebilirsiniz mesela. Şey çiz diyebilirsiniz. Sizin örnek vereyim. Benim kanalımdaki şeyleri çizebilirsiniz diyebilirsiniz. Ya istediğiniz şeyi çiz diyebilirsiniz arkadaşlar. Hem de Titan Team'en bile çizerim sizin için.
Hemen şunu şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Arkadaşlar bildiğiniz gibi e, ne diyecektim lan ben? Arkadaşlar diyeceğimi unuttum. <laughs> Hemen şunu şöyle yapalım. Oğlum hükümdar Rico da ne zormuş ha. Şaka maka arkadaşlar. Biraz zorlanacağım galiba bu video. Ee, şunu şöyle yapalım. Arkadaşlar bir aralar Brawl Stars oynar istiyorsanız sadece çizim yapmayabilirim. Yani istiyorsanız da e, Brawl Stars oyun falan da oynarız. Ama bu kanala e, yani nasıl diyeyim? Ya anlatamam ben şimdi size arkadaşlar. Hemen çiziyoruz. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Ee, bana çok zor şeyler yapmayın mesela. Bu hükümdar Rico biraz zor olsa da yani yapıyoruz. Yani arkadaşlar. Bana çok insanlısı şeyler yapmayın arkadaşlar. Ben yani şey çok insansız şeyleri çiziyorum ama zor çiziyorum arkadaşlar. Yani biraz zamanımı alıyor. Ee, sizden ricam yani çok zor şeyler istemeyin. Ee, ama resim isteyebilirsiniz arkadaşlar. Belki bir resim çizerim arkadaşlar. Chat açarım arkadaşlar. Yani canlı yayın chat. Sonra arkadaşlar kazanan chat'i de ben ona bir şey veririm. Resim falan veririm.
Şöyle yapalım. Hükümdar Rico arkadaşlar sizde var mı onu da söyleyin. Ben de arkadaşlar şey var ya. Ben de Sünger Bob El Primo var. Kulüpten almıştım onu da. Hemen şunu şöyle. Ee, şunu şöyle yapalım. Tamam, şunu da şöyle. Arkadaşlar şimdi hükümdar Rico'yu görmek istiyorsanız göstereceğim şimdi. Şimdi bir şeyler benzedi ama arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Kılıcını yapıyorum. Devam edelim arkadaşlar. Biraz çizelim yine. Ben size göstereceğim. Güzel oldu bence şu anlık. Devam edelim. Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Arkadaşlar siz de bana e, fotoğraf atabilirsiniz resim çizip. Ben de puanlarım onları kaç ne kadar güzel diye. Eee ama onu nasıl atacaksınız onu vallahi ben de bilmiyorum. Ee, bu kanalı bilenler de var arkadaşlar. Bilmeyenler de var. Mesela bilmeyenlerden yani bazılarını şu an bilmiyor ve şimdi yeni görüyor. Onlara da abone olsun. E şeyler de abone olsun arkadaşlar. Beni bayağıdır izleyenler de abone olsun bu kanaldan. Benim normal kanal da var ama o kanalda ülke editleri falan yapıyorum arkadaşlar.
Yani o kanal yani o kanalda edit falan yapıyorum ben. Normal videolarda da oyun oynuyorum. Benim o kanala abone olabilirsiniz. Adını söylerim son sonra. Abone olursunuz, oradan da izlersiniz beni arkadaşlar. Değil mi? Şu an arkadaşlar baya iyi gidiyor. Hükümdar Rico. Hükümdar Rico da ne altınsıymış ha. Arkadaşlar zor baya. A- Abi ben çok güzel resim çiziyorum diyen varsa gelsin. Resim çizeriz onu. Ama o kadar da değil de. Ee, yani söylesim resim çizsin, karşılaştırırım benimki mi daha iyi onunki mi diye. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Get cash, Sigma boy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy. Evet. Hemen şunu şöyle yapalım. Evet, evet, evet. Şurayı şöyle yapalım arkadaşlar. Hükümdar Rico arkadaşlar biraz zor, evet. Arkadaşlar evet, sabahtan kadar aynı şeyleri söylüyorum ama. Neyse. Çaktırmayın. Bazı bazı elmasları da ben kendim ekleyeyim. Şu an ne elması diyorsunuz? Or e, karnını yapıyorum arkadaşlar Hükümdar Rico'nun. Ve size şu an böyle gösterebilirim. Şöyle yapalım. Bakın arkadaşlar, karnını yapıyorum. Hükümdar Rico şu an mükemmel gidiyor. Son anda gösteririm. Arkadaşlar şu an hep Hükümdar Rico izliyorsunuz. Evet, onu biliyorum. Biraz sıkıldınız. Video sonunda zaten her şeyi göreceksiniz arkadaşlar. Sıkılmayacaksınız videonun sonunda. Sigma, Sigma bu. Aa, Hükümdar Rico'nun arkasında bir de halı gibi bir şey var değil mi? Bak onu yap, onu yapmayı unutmuşum. Sigma, Sigma. Şu an en önemli şeyler şu şeyler. Yani arkadaşlar.
Çekilişte bunları size veririm bazılarınıza. Tabii kazananlara. Bu kanalın açılması galiba arkadaşlar iki yıl e, yani iki yıl derken ilk videom, yani bu kanalın direkt açılması galiba iki yıl önceydi ya. Normal kanalım ise arkadaşlar beş yıl falan. Ama beş yıl önce video atmadım. Bence bu kadar yeter ya içine. Ve buraya yapalım. Get aşkım. Aşık my boy, my boy. Gosh, dikkatten. Hmm. Dodged. Bak şurayı yapmayı unutmuş. Ne gosh. Hmm, Sigma, sigma boy. Arkadaşlar niye bir videoda iki tane e, bir günde niye iki tane video attım diye? Çünkü canım istedi arkadaşlar. Evet, şunu şöyle yapalım. Şurada küçücük parmak olan. Küçük parmak. Geriye kaldı ayaklar abi. Ay hükümdar Rico bayağı güzel oldu ha. Arkadaşlar videonun sonu e, videoyu sarmayın arkadaşlar. Sonunu göreceksiniz. Videoyu şu an saran olacak zaten onu. Çünkü boş boş şu an konuşuyorum değil mi? Arkadaşlar şu an izleyenler helal ama. Şu an buraları izleyenler helal olsun. Hem de arkadaşlar Ne diyecektim arkadaşlar ben size ya? Heh, şimdi aklıma geldi galiba. Dur arkadaşlar, durun. Yettik aşkının boy. Sigma sigma boy. Sigma boy, sigma boy. Hemen bakayım. Şurada şöyle şeymiş. Şimdi şöyle şeyler varmış. Başka başka ne var? Başka da bir şey yok arkadaşlar. Bir de şu halı var. Halı gibi bir şey var. O bir de. Nereye kadarmış? Şu ele kadar galiba. Evet. Yok, buraya kadar galiba. Yanlış yere yaptım. Ve arkadaşlar Hükümdar Rico'nun sonu geliyor. Ve karşınızda, dur biraz büyüteyim şöyle. Bakın Hükümdar Rico'nun sonu. Nasıl? Arkadaşlar çok güzel oldu ha. Bence çok güzel oldu. Ve arkadaşlar normal kanalın ismini söylüyorum. Abone olun. Ee, Göktürk T V Man Edit. Pardon pardon yanlış söyledim arkadaşlar. Nitro Göktürk Edit. Tamam bu. Direkt Fatih Seymen yazarsanız bir tane böyle bir tane böyle Türk bayrağına benzeyen bir şey var. Bir de böyle bir tane adam var. İşte ona tıklıyorsunuz. Ve sonra o benim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar Hükümdar Rico. Hükümdar Rico. Bu videonun sonuna geliyoruz. Evet. Karşınızda Hükümdar Rico. Çok güzel oldu bence. Hadi arkadaşlar bugün görüşürüz. Bir sonraki videoda yorumlara yazın arkadaşlar ne yap, ne yap, ne yapayım diye yorum şey ama shorts video e, yorumlara yazın. Hadi görüşürüz. Görüşürüz de Hükümdar Rico. Görüşürüz.